Bu ilk şatafatlı yeni yıl partin için hazır mısın Caillou?
Evet efendim.
Hmm. Aha.
Ha. Ha. Hey.
Caillou.
Buraya bak. Hı? Hey. Seni bekliyorduk. İçeride fıskiyeli havuz var bak. Vay.
Annem bize dilek tutalım diye bozuk para verdi.
İyi bir dilek düşünmeliyim. Ben bir ağaç evim olmasını diliyorum. Ha.
Ben de dünyanın en büyük sakız balonu yapma rekorunu kıracağım günü diliyorum.
Ben bir... Ben... Ne... Dilesem acaba? Gece yarısına kadar yatmayıp havai fişekleri görebilmeyi diliyorum. Oo, bu çok iyiymiş Caillou. Hadi Leo, yapabiliriz. Beraber çalışırsak bence başarabiliriz. Hadi takım havai fişek. Hmm, buldum. Dans etmek. Dansla uyanık kalırız. Hmm, ha ha ha. Ha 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 ha. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ha ha. Bu eğlenceliydi. Ama bence benim plan çalışmadı. Şimdi öncesine göre çok daha yorgunum.
Bana her zaman ne çok enerji verir biliyor musunuz?
Ha? Ne?
Ne mi? Tadı çok güzeldir. Ve annem sebzelerimi yemezsem yememe izin vermez. Ve oradaki masanın üstünde bol bol var.
Tatlı. Ama babam çok geç saatte şeker yemememiz gerektiğini söyler. Ha? Şşş, bu gece özel bir durum. <laughs> Ha. <laughs> Ha ha ha. Oh.
Hmm. Saklambaç vakti. Sen de. Oh. Oh, oh.
Hmm, ha.
Aha. Hazır ya da değil. Geliyorum. <laughs> Beni hiç bulamayacak.
Oh.
Kayu.
Ha.
Aa, hayır. Havai fişekleri göreceğim. Ha.
İşte buradasın Caillou.
Hmm, ha? Ha.
Hadi, geri sayım başlamak üzere.
Ha.
Vakit gelmek üzere Caillou. Yeni yıla girmek üzereyiz. On, dokuz,
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Çocuklar, bildiğiniz gibi okulda her sene bayram kutlamalarımız için gösterilerimiz olur. Bu sene gösterimizde farklı farklı kültürlerin geleneklerini öğreneceğiz ve tanıyacağız.
Ama Noel kutlamasını biliyoruz.
Evet Caillou, ama herkes Noel'i kutlamıyor ki. Daha çok farklı kış kutlamaları var. Mesela Hanuka ve Kwanzaa. Lütfen bu senaryoları alın ve ailenizle beraber evde okuyun.
Hanuka'nın gösteriye dahil olduğuna inanamıyorum.
Hanuka, Bayan Martin'in anlattığı konu değil miydi?
Evet, bak, bu Davud'un yıldızı, Museviliğin sembolü. Hanuka, Noel ile yaklaşık aynı zamanda kutlanıyor. Ama sadece bir gün hediye almak yerine biz sekiz gün alıyoruz.
<gasps> Sekiz gün boyunca hediye mi? Vay!
Baba, baba, Noel dışında kutlamalar da olduğunu biliyor muydun? Okulda bununla ilgili bir gösteri olacak.
<laughs> Ne eğlenceli. Dünyada her kültürün farklı farklı bayramları vardır. Hadi hep beraber bunları öğrenelim ve gösteriye hazırlanalım.
Yay! Hanuka'nın ilk günü Museviler bir mum yakarlar ve sonra sekiz gün boyunca buna devam ederler.
Çünkü Museviler krallarını yendiklerinde menoralarını sadece bir gece yakabilecek yağları vardı. Ama sekiz gece boyunca menoraları yanmaya devam etti.
Sekiz gece nasıl?
Bir mucizeydi. O yüzden kültürümüzde Hanuka'nın diğer ismi Işık Festivali.
Baba, biz de sekiz gün hediye alabilir miyiz?
<laughs> Bak Caillou, bayramlar sadece hediyeler için değildir. Bütün bu farklı bayramların birleştiği ortak değer, sevgiyi ve iyiliği, sevdiklerin ve ailenle beraber hep birlikte kutlayabilmektir. Ama hediyeler de iyi tabii.
Evet çocuklar, vakit gelmek üzere. Heyecanlanmayın, sakince okuyun ve bence en önemlisi eğlenin.
Kwanzaa bin dokuz yüz altmış altıda başladı. Sezonun ilk hasadını kutlamak için ve Afrika kültüründen gelenler kutlarlar. Şarkılarımızı söyleyip danslar ederiz, hediyeler verip özel kinara mumlarımızı yakarız. Dongzhi Festivali yılın en kısa gününde kutlanır. Sonra günler uzar ve dünyaya daha çok pozitif enerji getirir. O ve pirinçten yapılmış o özel tatlımızdan yeriz. Adı Tangyuan. Yam!
Hanuka'da sekiz gün boyunca her akşam bir mum yakarız ve birbirimize hediyeler veririz. Şarkı söyleriz ve o eski oyuncaklarla oynarız. Topaç!
Noel'de biz İsa'nın doğumunu kutlarız. Birbirimize hediyeler verir, arkadaşlarımız ve ailemiz için müteşekkir oluruz.
Bayramlar bizleri bir araya getirir. Aile, dostlar ve yardıma ihtiyacı olanlar. Ve de herkes aynı bayramı kutlamıyor olmuş olsa da paylaştığımız çok ortak nokta değerler vardır.
Bayramların ortak noktası iyilik, sevgi ve arkadaşlık ve
Hediyeler!
Noel arifesiydi ve Caillou rüyasında Noel hediyesi olarak alacağı tüm harika oyuncakları görüyordu.
Hey, bu ses ne acaba? Ne bu sence Gilbert? Hey bak, Noel Baba! Hadi ama Gilbert!
Caillou hemen kışlık kıyafetlerini giyinip karla kaplı bahçeye çıktı.
Ho ho ho! Mutlu Noeller!
Noel Baba!
Selam Caillou.
Vay! Adımı bile biliyorsun. Bu benim kedim Gilbert. Bana hediye getirmek için mi uğradın?
Aynen o sebepten buradayım ama ufak bir sorunla karşılaştım. Zavallı Rudolf atkısını getirmeyi unuttuğu için üşütüp hastalandı. Rudolf koklayamazsa ben gittiğim yeri bilemem. Bu noktada hiç kimse Noel hediyesini alamayacak.
Bu çok kötü olur. Rudolf, benim atkımı alabilirsin. Büyük annem ördü bana, seni gayet sıcak tutar. <laughs> Hey, gıdıklanıyorum.
Hmm, benim iyi bir fikrim var. Belki sen ve Gilbert hediyeleri dağıtmamda yardım edebilirsiniz.
Gerçekten, bu inanılmaz olur.
Güzel. Bir dakika ver bana. Bize gereken bir şey var.
İşte burada Gilbert. Şimdi bizim yolumuzu aydınlatabilirsin. Hadi Caillou, gel bakalım. Dağıtmamız gereken çok hediye var.
Bu harika bir macera olacak.
Ho ho ho! Mutlu Noeller. Gayet iyi bir rengeyi oldun Gilbert. Senin bize yol göstermen sayesinde hızlıca dağıtacağız hediyeleri.
Aa, çok yüksekteyiz.
Evet Caillou, ilk hediyeyi dağıtma vakti.
Ne yapacağım?
Sana göstereceğim. Elimi tut Caillou. Hazır?
Hazır.
Ho ho ho!
Wow, bu sihirliydi.
Noel sihiri.
Çok eğlenceli. Hadi bir tane daha.
Bana yardım ettiğiniz için teşekkürler Caillou. Siz olmasaydınız bu hediyeleri dağıtamazdım.
Hayatımdaki en güzel Noel arifesiydi bu.
Rudolph senin atkıyı taktıktan sonra kendini çok daha iyi hissettiğini söylüyor.
Mutlu Noeller Caillou. Mutlu Noeller Gilbert. Ho ho ho! Seneye görüşürüz.
Sana da Noel Baba.
Mutlu Noeller Caillou.
Mutlu Noeller Caillou.
Anne, baba, dün akşam ne yaşadığımıza inanmayacaksınız. Biz Gilbert'la Noel Baba'nın kızağındaydık.
Eğlenceli bir Noel rüyası görmüşsün gibi Caillou.
Bir rüya değildi, gerçekti.
Eminim öyledir Caillou. Hadi aşağı inip Noel Baba sana acaba ne getirmiş bir bakalım.
Hediyeler!
Caillou ve ailesi Noel ağacı almak için orman çiftliğine gitmişlerdi.
Peki buna ne dersin baba? Kocamanmış.
<laughs> Gerçekten çok büyük Caillou. Ve hatta bizim eve biraz fazla büyük. Hadi gidip biraz daha küçük bir ağaç bulalım.
Oh, tamam.
Peki oradakilere ne dersin Caillou?
Bence tam istediğin gibi bir ağacı birazdan bulacağız. Ve sen ve Rosie süslediğiniz zaman tam istediğin gibi olacak.
Umarım.
Bak, ağacı aldıktan sonra süsleri seçmeye gidelim. Ve hepsini sen seç.
Evet, lütfen baba.
Buna ne diyorsunuz çocuklar?
Aç, aç. Rosie bunu çok beğendi anne. Bence almalıyız.
Güzel. Ben şimdi gidip bize yardımcı olacak birilerini bulayım. Siz de babanla beraber süslemeleri almaya gidebilirsiniz.
Oo, vay! Hadi gidelim baba.
Caillou dükkana koşarak girdi. O kadar çok şey vardı ki nereden başlayacağını bilmiyordu.
Oo baba, bir türlü karar veremiyorum. Süslerin hepsi çok çok güzeller.
Peki, biraz daha sim almamız lazım. Birkaç tane ışık ve ağacın tepesi için bir yıldız. Hadi sen beğendiklerini seç ve sepete koy.
Hmm. Kırmızı, mavi, altın, gümüş.
Baba, altın ve kırmızı nasıl?
Bence gayet iyi. Ağacın üzerinde güzel duracaklardır. Peki ya ışıklar? Beyaz olanlar var, renklileri var, yanıp sönenler var.
Yanıp sönen renkli olanlar. Harika görünüyorlar.
Evet, bence de öyle Caillou. Hmm, son olarak tepeye bir yıldız lazım. Nerede olduklarını görebiliyor musun?
Caillou yıldızın nasıl bir şekli olduğunu biliyordu. Dükkanın içinde yıldızı bulana kadar bakındı.
Buldum baba.
Caillou, sakın bir daha böyle gözümün önünden kaybolma. Heyecanlı olduğunu biliyorum ama her zaman dikkatli olmalısın.
Tamam baba, affedersin.
Önemli değil. Sadece senin kaybolmanı istemiyorum.
Tam aradığım gibi bir yıldız gördüm. Onu almak istiyorum.
Wow, çok güzelmiş. Hadi alalım onu. Eminim ki annen ve Rosie de beğenecekler. Hadi şimdi bunları ödeyip arabaya geçelim.
İyi bir insan anne ve Rosie'ye ağacı arabanın üzerine koymak için yardımcı oldu. Caillou annesine ve Rosie'ye babasıyla aldıkları süsleri göstermek için sabırsızlanıyordu.
Anne, bütün süslemeleri aldık biz. Peki ağaç nereye gitti?
Eve güvenli bir şekilde götürelim diye arabanın üstündeki o torbanın içinde.
Oo vay! Eve gidip süslemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gidiyor muyuz?
Evet Caillou, hadi gidelim. Eve gidince sıcak çikolata içmeye ne dersin peki?
Oo evet, lütfen anne.
Ben kesin isterim.
Kakao!
Ve Rosie de ister. <laughs>
Caillou babasının ağacı yerleştirmesini heyecanla bekliyordu. Ağacı aldıkları süslerle süslemek için sabırsızlanıyordu.
Ops.
Ah canım, iyi misin Caillou?
Evet, iyi. Gilbert, komik kedi. Sen ağacı süsleyemezsin.
Süslere dikkat edin.
Aman tanrım, neler olmuş burada? Buraları oldukça dağıtmışsınız siz.
Pardon anne. Şimdi artık ağacı süsleyebilir miyiz?
Bence bu çok iyi bir fikir. Caillou yanıp sönen ışıkları ağacın etrafına takmaya yardım etti, simlerle süsledi ve dallara süsleri astı. Gilbert bile patisiyle yardımcı oldu. Sadece yıldızı koymak kaldı. Yapar mısın Caillou?
Bence Rosie yapsın.
Ne iyi bir büyük abi oldun sen Caillou.
Vay! Çok harika görünüyor. Bu yaşadığım en mükemmel Noel.